Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır muhteşem bir pastane simidi tarifi hazırladım. Tarifim tam ölçülüdür. İnanılmaz derecede lezzetli bir simit oldu. Sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına başlıyorum. Simitin hamuru için ilk olarak bir paket instant mayayı, bir yemek kaşığı şekeri ve iki su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ardından maya ve şeker eriyinceye kadar spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine beş yemek kaşığı zeytinyağını ekliyorum. Dilerseniz sizler bu aşamada zeytinyağı yerine aynı ölçüde sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte ele yapışmayan yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru yoğurmak için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hamuru ne kadar pürüzsüz bir kıvamda yoğurursanız o kadar kolay açılacaktır. Bu simitlerin yapımı öyle pratik ki hiç uğraşmadan çok kolay bir yöntemle simitlerimizi hazırlıyoruz ve inanın bana pastanede satılan simitlerden çok daha lezzetli oluyor. Tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bu arada ben hamuru pürüzsüz bir kıvamda yoğurduktan sonra sekiz parçaya böldüm. Şimdi böldüğüm hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Ben hamur açmakta zorlanmadığım için bezeleri hazırladıktan hemen sonra her bir bezenin üzerine un serpiştirerek bir merdane ile şöyle hamuru uzunlamasına açıyorum. Eğer sizler bu aşamada hamur açmakta zorlanırsanız bezeleri hazırladıktan sonra üzerini temiz bir poşetle örterek on dakika boyunca bekletebilirsiniz. Bu sayede hamur daha kolay açılacaktır.
Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Bezelerin hepsini aynı boyutta açtıktan sonra yüz gram tereyağını eritmiştim. Erittiğim tereyağının içerisine yarım çay bardağı da sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra her bir bezenin üzerine yağ karışımından sürerek hepsini üst üste katlıyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktası mutlaka ama mutlaka hamurların üzerinde hiç kuru yer kalmayıncaya kadar yağ karışımından sürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde hamurlar birbirine yapışabilir. Hamurların üzerini temiz bir poşetle örterek oda sıcaklığında yirmi dakika boyunca dinlendirdim. Bu sayede hamur kendini saldı, daha da yumuşadı. Artık bu aşamadan sonra kolaylıkla açılacaktır. yirmi dakikanın ardından hamurları bir oklavaya alıyorum ve yağ sürdüğüm tezgahın üzerinde açmaya başlıyorum. Bu aşamada hamuru bir taraftan oklava ile çekiştiriyorum, diğer taraftan da tek elimle üzerine bastırarak inceltiyorum. Bu yöntemle hamuru saniyeler içerisinde açtım. Şimdi üzerine tereyağı sıvı yağ karışımından serpiştirdim. Ardından oklavaya sarıyorum ve oklavayı içerisinden çıkartarak kenara alıyorum. İnanın bu yöntemle hamur açmak o kadar kolay ki bu tarifi evinizde denemek için öyle usta olmanıza hiç gerek yok. Herkesin yapabileceği kolaylıkta bir simit tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bütün hamurları aynı yöntemle açıp rulo şeklinde sardıktan sonra bir tabağın içerisine aldım. Ardından üzerine örterek yirmi dakika dinlendirdim. Şimdi artık simitlerin şeklini vermeye başlıyorum. Bu aşamada hamurları teker teker tezgahımın üzerine aldıktan sonra elimle şöyle çekiştirerek biraz uzatıyorum. Ardından kendi etrafında dolayarak simitlerin şeklini veriyorum. İnanın bana şimdiye kadar hazırladığım en kolay, en lezzetli simit tariflerimden bir tanesi oldu. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Simite ne kadar kolay şekil verdiğimi gördünüz. Hemen kalan hamurları da aynı yöntemle hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izleyip beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için hemen şimdi abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir.
Simitlerin şeklini verdikten sonra beş yemek kaşığı üzüm pekmezinin üzerine bir su bardağı suyu ekleyerek güzelce karıştırdım. Ayrı bir tabağın içerisine de kavrulmuş susam almıştım. Şimdi simitleri ilk olarak pekmezli suya, ardından bolca susama buluyorum. Daha sonra da altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Simitlerimiz artık pişmek için hazır. Şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki iki yüz derece fırına götürüyorum. Benim fırınımda simitler otuz otuz beş dakika arasında pişti. Bu süre herkesin fırınının ısı derecesine göre değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Simitleri fırından aldıktan sonra biraz ılımasını bekledim. Ilıdıktan sonra da hemen doku testine geçiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat şahane bir pastane simidi tarifi oldu. Tarifim için garanti veriyorum. Sizler de her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Herkesin yapabileceği kolaylıkta tam ölçülü muhteşem bir simit tarifi hazırladık. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.